Sonsuz uykuyu dileten aşk. Selene ve Endymion. Anadolu'nun her dağının ayrı bir efsanesi, ayrı bir aşk hikayesi var. Kiminde güneşin doğuşu bir başkadır, kimi denizin muhteşem görüntüsü üzerinde kurduğu hakimiyetle aşkları barındırır. Doğanın uyumu ve güzelliğinden doğan aşk hikayelerinin en güzellerinden biri, Latmos yani Beş Parmak Dağları'nda Ay Tanrıçası Selene ve Çoban Endymion'un hikayesidir belki de. Latmos dağlarında ay bir başka mı güzeldir de çoban Endymion'a aşık olmuştur, yoksa dağların güzelliği mi Endymion'a yansımış da ay tanrıçası vurulmuştur bilinmez ama ayın aşkı sonsuz uykuyu dileyecek kadar düşmüştür Endymion'un yüreğine. Düşmesine düşmüştür ama tek taraflı kalmamış, karşılığını da fazlasıyla almıştır sevgili ay tanrıçası Selene'den. Endymion yamaçlarını mis kokulu çiçeklerle yemyeşil çimenlerin sardığı Latmos dağlarında sürülerini otlatan yakışıklı mı yakışıklı bir çobandır. Şafak tanrıçasının geceyi aralamasıyla koyunlarını beş parmak şeklinde gökyüzüne uzanan tepelerde doyurup Bafa Gölü'nün kenarında dinlendirirken kavalından dökülen ezgileriyle şenlendirir dünyayı. Kimi zaman duygulu, kimi zaman neşeli ezgileri yankılanır Latmos dağlarında. Güneş ışıklarını soldurup gecenin içinden sıyrılarak ay tanrıçası Selene'ye bırakırken dünyayı, Endymion da sürüsüyle beraber geceyi geçirmek için Latmos'un yamaçlarındaki mağaraya çekilir. Güneş tanrısı Helios ve şafak tanrıçası Eos'un kardeşi Selen, boğaların çektiği gümüş bir araba üzerinde başında bir yarım ay, elinde meşalesiyle dünyayı dolaşan soluk yüzlü, güzel saçlı, çok güzel bir kadındır. Dünyaya olan yolculuğuna çıkmadan denizin veya göllerin suyuna girerek yıkanır ve öyle yükselir göklere Selene. Her akşam Selene'nin Bafa Gölü'nün ışıltılı sularından gökyüzüne doğru yükselip Latmos Dağı'nı ışıklarıyla sarmaya başlamasını izler çoban Endymion. Suların üzerinden yükselen bu güzelliğe aşık olur zamanla. Kavalı daha bir içli, daha bir aşkla ses vermeye başlar yakışıklı çobanın. Kimi zaman ıssız dağın yamaçlarında kendi ışığının yansıdığı mağarada sere serpe yatışını, kimi zaman da kavalına can verişini dinleyerek gönlünü kaptırır bu yakışıklı gence Tanrıça Selen.
Geceleri uykuya daldığında sessizce sevgilisinin yanına gelip okşayıp sevmeye başlar Endymion'u. Uzun gündüzlerin bitip sevgilisinin kollarında olacağı geceyi özlemle bekleyerek geçirir günlerini Endymion. Güneşin yeryüzünden çekilip şafak tanrıçasının atlarına binip gecenin perdelerini güneşe aralayacağı zamana kadar kah sevgilisini kollarına alarak, kah onun ışıltılı kollarında uyuyarak karşılar şafağı. Selene ve çoban Endymion'un aşkı şöyle dile gelir Homeros'un dizelerinde. Parlak ayın çevresinde sayısız yıldız. Rüzgarsızken duru gökyüzü nasıl yanarsa ışıl ışıl, bütün doruklar, sivri kayalar ve çayırlar nasıl serilirse göz önüne, gökler yırtılıp da açılır, tekmil yıldızlar görünür, ferahlar yüreği çobanın. Onların aşklarını kimi zaman kıskançlık, kimi zaman da hoşnutlukla izler diğer tanrılar. Her gün yenilenip tazelenen bu büyük sevgi öyle hoşuna gider ki Zeus'un, Endymion'a sonunda bir dilek hakkı sunar. Dile benden ne dilersen. Böyle bir teklife karşılık aşık gencin cevabı ne olabilir ki? Ne güç ne zenginlik, ne de dünya nimetlerini görerek yaşayacağı ölümsüzlük. Sevgilisiyle geçirdiği anları sonsuz kılabilmek için ölümsüz sonsuz bir uyku diler sadece Endymion. Yakışıklı çobanın dileği üzerine Latmos dağlarındaki mağarada sonsuz bir uykuya yatırır Endymion'u Zeus. Sevgilisi her gece gelip onu öpüp sarmalayabilsin diye. İşte o gün bugündür Bafa Gölü'nün sularında yıkanan ay tanrıçası Latmos dağlarına hala sevgilisini okşayan bir kadının aşkıyla dokunur.